Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yazılım sektörü. Yazılım sektörü konusunda aşağıda görmüş olduğunuz ana başlıklar altında konuları incelemeye başlayacağız. İlk önce programlama dillerinin mantığını gireceğiz. Bir programlama dilinde yazılan kod assembler'da nasıl çevrilir, makine diline nasıl dönüştürülür? Bunu inceleyeceğiz. Yani tabiri caizse bir sıfırlar seviyesinde çalışacağız ve burada e, temel seviyede varsa bir eksikliğimiz bunu gidermiş olacağız. Çünkü temelin kuvvetli olması gerçekten çok önemlidir. Bu konuyu bitirdikten sonra programlama dilleri çeşitlerine gireceğiz. Ee, burada Object Oriented dediğimiz nesne yönelik programlama dillerinden bahsedeceğiz. Low level, e, high level yani düşük seviye, yüksek seviye programlama dillerinden, bunun mantığından bahsedeceğiz. Ee, yine Java dilinde, nesneye yönelik bir programlama dili olan Java dilinde bir örnek kodlama yapacağız. Ee, ama bunu I D E, yani Integrated Development Environment, e, yani bir geliştirme ortamı olmadan yapacağız e, bu kodlamayı. Böylece e, bir bilgisayarın üstünde e, bir komut, bir kod nasıl byte koda dönüştürülür, nasıl makine diline dönüştürülür, bunu da e, görmüş olacağız. Yine üçüncü bölümde e, oyun programlama ve web programlama dillerinden bahsedeceğiz. Burada biraz daha multimedya ortamına yönelik olarak e, bu konuyu ayrı olarak işleyeceğiz. Yine dediğimiz gibi multimedya e, ürünleri olarak bir Photoshop, bir üç D Max, bir animasyon, bu programlarla nasıl kullanılır, genel mantığı nedir, bunları işlemeye çalışacağız. Ee, tabii ki buradaki programlama dilleri de ikinci bölümde bahsettiğimiz nesneye yönelik programlama dilleri olabilir. Ancak oyun programlama, web programlama biraz daha farklı. Biraz daha görsel yüzü e, ön plana çıkan, multimedya kullanımı önem arz eden bir husus olduğu için bunu ayrı bir başlık olarak ele aldık. Dördüncü bölümümüzde e, yazılım sektörünün parlayan yıldızlarından bahsedeceğiz. İşte her ne kadar burada Java'da bir kodlama mantığı yapacak, yapacağız desek de başka ne tür yazılımlar var? Şu anda hangi yazılımlar revaçta? Bunlar ne tür yazılımlardır? Derleyicisi yani compiler var mıdır? Interpreter yani yorumlayıcısı var mıdır? Nasıl yorumlanır? E, bu diller nelerdir? Bunları göreceğiz. E, A B A P tarzı yine ilk bölümde bahsetmiştik biraz. Almanların e, son dönemde revaçta olan programlama dilinden, yine Python'dan bahsedeceğiz. En son bölümde de bunlarla ilgili alınabilecek sertifikaları inceleyeceğiz. Bu sertifikalar bölümüne de ilk etapta biraz girmiştik ancak Burada tam anlamıyla bu sertifikalar nasıl alınır, zor mudur, kolay mıdır, ne kadar para verilmesi gerekir? Bunları incelemeye çalışacağız. Bunları inceledikten sonra tabii artık her bölümden sonra alışkanlık haline getir, getireceğimiz genel jargondan yazılım sektöründe bilinmesi gereken temel seviye e, jargon kültüründen bahsedeceğiz. E, bir toplantıda, bir ortamda ne tarz yazılım sektöründe konuşmalar geçmekte, e, bunu dinlediğimizde zaman nasıl daha anlamlı gelebilir? Bunlara yönelik artık her sektörden sonra bu tarz çalışmaları da yapacağız. İlk etapta e, tabii yazılım sektöründe iş arıyorsunuz. Bu, bunun için ilk etapta bilinmesi gereken bir takım özellikler olabilir. Hiçbir zaman bir programlama dilini bilmek yeterli olmayacaktır. Yine bu kursu verme amacımızı e, oluşturan her sektörde, yani bir bilgisayar dünyasındaki diğer sektörleri de e, en azından orta seviye bilmek, bir yorum sahibi olabilmek bir iş imkanı açısından önem arz etmektedir. Biz de burada e, basit seviyede ilk etapta bir iş bulabilmek için yazılım sektöründe neler bilinmesi gerekiyor onu inceledik. İşte tabii ki bu çok temel bir seviye. Kod nasıl derleniyor, nasıl yorumluyor, yorumlanıyor işlemcide. İşte yüksek seviye, high level dediğimiz bir dil nasıl oluyor? Yine low level dediğimiz bir düşük seviye bir dil nasıl oluyor? Bunlar neler? Bunlara ne seviyede hakim olmak gerekiyor? Bu sektörde önemli olabilecek bir ayrıntı. Tabii ki hiçbir zaman dediğimiz gibi bir programlama dilini sadece bilmek yeterli değil. Yine özellikle bilgisayar sektöründe okuyanlar için e, algoritma analizi önemli bir dersti. Ne tür algoritmalar e, bilmek gerekiyor? Bunlara bakacağız. E, yine her zaman yazılım ve programlamayla uğraşırken e, bir veri tabanından veri okumak veya veri tabanına bir veri yazmak, bir tabloya veri yazmak e, çok önemli bir konudur. Bunun için e, S Q L dediğimiz Structure Query Language, e, buna yönelik birkaç hususa da değineceğiz. Gerçi bu S Q L'e veri tabanı sektörünü anlatırken de değineceğimiz için bunu burada biraz yüzeysel geçebiliriz. Ancak dediğim gibi yazılım sektöründe iş bulmak için e, üçüncü maddedeki bazı hususlar e, önem arz etmektedir. Bunlar çoğaltılabilir tabi. E, bir iş süreçlerini, iş akışlarını iyi bilmek e, de sizin için bir avantaj oluşturacaktır.